Bir yatırım kararının tam da ucundayken saniyeler içinde karar verip tetiğe basmak gerekebilir. Bir önceki videoda fiyatı kontrol etmenin yollarını öğrenmiştik. Limit, piyasa, piyasadan limit emirler. Ama şimdi o bilginin içine biraz zaman katacağız. IOC, FOK, günlük ve iptale kadar geçerli emirler şeklinde. Yani işlemin ne kadar süreyle geçerli olacağını belirleyen, çoğu yatırımcının gözden kaçırdığı o sessiz ayarlar. Eğer bunların farkında değilsen ya emrin iptal olur ya da göz göre göre fırsat kaçırırsın. Hazırsan bu stratejik yolculuğa başlayalım. Öncelikle emirlerde süre kavramını anlatalım. Bir emir verdiğinde sadece kaç liradan almak istiyorum demiyorsun. Aslında sistem sana şunu da soruyor. Bu emri ne kadar bekleteyim? Cevap IOC mi olacak, FOK mı? Sadece bugün mü geçerli yoksa aylarca mı? Bu sorunun yanıtı yatırımındaki kaderini belirleyebilir. Fiyat ne kadardan alayım? Süre ne zamana kadar bekleyebilirim? Evet, IOC ile başlayalım. Immediate or cancel. Anında gerçekleşmezse vazgeç. Bu şu demektir. IOC hızın ve anlık fırsatların emridir. Ne kadar oluyorsa al, kalanı hemen iptal et der. Mesela 1000 lot almak istiyorsun ama satışta sadece 400 lot var. Sistem o 400'ü anında alır. Kalan 400 saniyesinde iptal. Avantajı zamanla yarışanlar için birebir. Fiyat değişmeden işlem yapılır. Dezavantajı gerçekleşmeyen kısmı çöpe gider. Bazen isteklerinin tamamını gerçekleştiremez. İkinciye geçelim. FOK. Fill or kill. Ya hepsi ya hiçbiri felsefesi. FOK kontrol takıntılılarının emridir. Ya tam istediğim kadar alırım ya da hiç işlem yapmam der. Örnek, 1000 lot istiyorsun ama sadece 900 lot varsa sistem direkt iptal eder. Yarın bir iş yok, riske yer yok. Avantajı şudur, netlik sağlar, özellikle algoritmik stratejilerde vazgeçilmezdir. Dezavantajı kısmi başarıyı kabul etmez. Ya hep ya hiç felsefesi vardır. Özet olarak IOC dediğimiz ne kadar varsa onu al. Fiyatın belli. FOK dediğimiz tamamı yoksa o fiyattan uğraşma. Geldik günlük emre. Day order. Bu emir sadece o gün için geçerli. Seans bitince otomatikman silinir. Sabah 10'da 100 TL'den alırım dedin ama fiyat o gün oraya inmedi. Emrin gün sonuna kadar tarihe karışır. Avantajı şudur, günlük işlem yapanlar için güvenlidir. Dezavantajı trend ertesi günde devam ederse fırsat kaçar gider. Geldik GTC'ye. Good till cancel. İptale kadar geçerli. Bu emri sen iptal etmedikçe sistemde unutmaz. Sabırla, usulca bekler. 90 TL'den alırım dedin. GTC girdin emirde. Bir gün geçti olmadı. Bir hafta geçti olmadı. Ama bir sabah uyandığında emir gerçekleşmiş. Avantajı uzun vadeli düşünenler için mükemmeldir bu. Dezavantajı emri unutursan istenmeyen bir zamanda işlem gerçekleşebilir. Hadi gelin bunları bir tabloyla inceleyelim. Şimdi IOC dediğimiz açılımı Immediate or Cancel'dı. Gerçekleşmeyen kısmı anında iptal olur demiştik. Hızlı tepkidir. Kısmi gerçekleşme riski vardır. Çünkü şöyle, o anda satışta o kadar fiyat yoksa ne olur? FOK, fill or kill, tamamı olmazsa anında iptal et diyorsun. Tam kontroldür bu. Arkadaş ben bu fiyattan istiyorum. Bu fiyatın üstüne de vermiyorum, almıyorum dersin. Hiç işlem olmayabilir riski budur zaten. Günlük day order gün sonuna kadar İptal etme hakkın vardır. Gün sonunda iptal olur. Avantajı kısa vadeli işlem için idealdir ama uzun trendi kaçırabilir. GTC Good Till Cancel, sen iptal edene kadar bekler. Uzun vade için uygundur avantajı. Riski nedir? Unutulma riski vardır. Bir anda bir bakarsınız almış. Şimdi Türk borsasında bunların hangileri kullanılıyor? Sen bu kadar anlattın da hoca bize. Bunların hangileri kullanılıyor? Türkiye durum biraz farklı ama çok da uzak değil. Şimdi Borsa İstanbul'da varsayılan herkesin kullandığı günlük emirdir. Emri girdin, gün bitince emrin iptal oldu. GTC dediğimiz tam iptale kadar değil ama bazı aracı kurumlar belli bir tarihe kadar geçerli emir girmenize izin verir. Örneğin Midas, Garanti, İş Yatırım gibi. 30 güne kadar aktif olabilir. Bu bunun sınırıdır çünkü Borsa İstanbul'da. IOC ve FOK genellikle Borsa İstanbul'un hisse senedi tarafında aktif değildir. Ama VİOP'ta ya da kurumsal sistemlerde profesyonellerin alanında kullanılıyor. Peki biz neyi kullanabiliyoruz? Tamam. GTC'yi kullanabiliyorsun eğer borsan uygunsa. Eğer bu değilse zaten günlük emiri kullanıyorsun. Şimdi özet olarak günlük herkesin kullanabileceği standart emir. Zaten var hepimizde. GTC belirli tarihe kadar geçerli yerli versiyondur bu baktığımızda. E hoca sen bize bunu anlattın. Başka borsalarda da bu işlemi alman gerekebilir. Onun için anlatıyorum. Ya da ileride çok yüksek alımlar yapabilirsin diye bunları anlatıyorum. VİOP hisselerinde, pardon, VİOP üzerinden işlem alabilirsin diye bunları anlatıyorum. Onun için bunları anlatıyorum arkadaşlar. Belli tarihe kadar geçerli yerli versiyon GTC'dir. Good till cancel. Yani neymiş mantığımız? Ben şu tarihe kadar almasını istiyorum. Mesela örnek veriyorum. Bir haber vardır. Şu tarihe kadar şu sözleşme gerçekleşecek. Sen bu habere uygun olarak diyorsun ki işte kullandığım borsa uygunsa ben bu tarihe kadar şu fiyattan almak istiyorum. Peki hangi durumda hangisi kullanılır? Ani bir fırsat gördün, anında işlem gerek. Ne yapıyorsun? IOC kullanıyorsun. Tam bir not alacağım, eksik olmasın diyorsan kontrol takıntılısın, FOK kullanıyorsun. Günübirlik işlem yapıyorsan hepimizin yaptığı gibi günlük emir kullanıyorsun. Uzun vadeli düşünüyorsan ve haber kullanacaksan GTC. O da borsan uygunsa Borsa İstanbul'un sınırı 30 güne kadardır. GTC yani tarihli emir kullanıyoruz. Artık sadece ne fiyattan değil, ne zamana kadar bekleyebileceğini de biliyor. IOC ve FOK anlık ve hızlıdır. Günlük ve GTC sabırlı ve stratejiktir. Borsa İstanbul'da her şey olmasa da bu bilgileri bilmek seni diğerlerinden emin ol ayıracak. Sıradaki videoda emir defterinin derinlerine dalıyoruz. Emriniz borsada nerede bekliyor? Spread nedir? Neden bazen fiyat değişmiyor? Tüm bu soruların yanıtı için devam videomuzda. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın.